M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle üçüncü sınıf İngilizce kitabı sayfa elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz Yıldırım Yayınlarını inceleyeceğiz. üçüncü sınıf İngilizce kitabı People I Love Let's Practice etkinlik cevapları sayfa elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz. üçüncü sınıf İngilizce kitabı People I Love metni etkinlik cevapları. üçüncü sınıf İngilizce kitabı sayfa elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz. Soru A. Read the opposite of the words. Cevap birinci thin, ikinci young, üçüncü slow, dördüncü short. Soru B. Find the words in the puzzle. Cevap üçüncü sınıf İngilizce Yıldırım Yayınları kitabı sayfa elli dört cevapları. Soru C. Match the people with the descriptions. Cevap birinci B, ikinci A, üçüncü C. Soru C. Read the descriptions in activity again. Match the people with the words. Cevap birinci A, ikinci C, üçüncü B. üçüncü sınıf İngilizce Yıldırım Yayınları kitabı sayfa elli beş cevapları. Soru E. Match the sentence with the people in the picture. Cevap ikinci Janet's brother Henry, üçüncü Janet's grandfather Tom, dördüncü Janet's mother Sally, beşinci Janet's grandmother Judy. Üçüncü sınıf İngilizce Yıldırım Yayınları kitabı sayfa elli altı cevapları. Soru F. Look at the picture. Circle can or can't. Cevap birinci can, ikinci can't, üçüncü can't, dördüncü can't, beşinci can, altıncı can't. Üçüncü sınıf İngilizce Yıldırım Yayınları kitabı sayfa elli yedi cevapları. Soru F. Look at the picture. Circle can or can't. Cevap birinci old, ikinci weak, üçüncü short. Soru What to painter talk about your abilities in the expo. Cevap I am strong. I can carry heavy things. I am tall. I can play basketball. Üçüncü sınıf İngilizce Yıldırım Yayınları kitabı sayfa elli sekiz cevapları. Soru self check. Cevap I can describe characters people. He is tall and strong. I can ask questions about characters people. Is he young? I can express ability and inability. He can run fast. He can jump. I can make asking questions about abilities and inabilities. Can she run fast? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşağıda yer alan linkten forum web sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. İyi dersler.